Dışkı kaçırma çok hani bilinmeyen ismiyle enkoprezis. Çocuk normal şartlarda tuvalet eğitimini aldıktan sonra beş yaşından sonra başlayıp en az bir bir buçuk ay devam eden bir davranış problemi. Çocuk normal şartlarda gün içinde kakasını tutamıyor ve altına yapabiliyor. Bunu akşam da yapabiliyor. Yattığı zaman uyku sırasında da yapabiliyor. Burada bakılması gereken şeylerden bir tanesi çocuğun önce çocuk doktoru ya da üroloji uzmanı ya da dahiliye uzmanı ile birlikte bakmak. Ee, çocuğun bu kaslarıyla ilgili bir problemi var mı? Bazen tutamamayla ilgili refleksif bir sorun ortaya çıkabiliyor. Buna bakmak lazım dışkı kaçırmayla alakalı. Onun dışında uykuda kaçırma söz konusuysa eğer bazen bu bir uyku bozukluğu olarak karşımıza çıkabiliyor. Çocuğun uykusu çok derin oluyor. Çok derin olduğu için gece kakasının geldiğini fark etmeyip yatağa bırakabiliyor. Buna da bakmak lazım uykuyla alakalı. Bu noktada ilaç tedavileri söz konusu olabiliyor. Çocuğun uyanmasını sağlayacak, uykusunun derinleşmemesine neden olabilecek ilaç tedavileri söz konusu olabiliyor. Orada çocuk kalkıp tuvaletini yapabiliyor. Dışkı kaçırma bir şeylere tepki olarak da ortaya çıkabiliyor. Boşanmış aileler ya da kardeşin dünyaya gelmesi gibi durumlarda çocuk birdenbire dışkı kaçırmayla karşılaşabiliyor. Kardeşin dünyaya gelmesinde dışkı kaçırmayla paralel şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Kardeş beslendiği için çocukta gerileme davranışı görülebiliyor. Nasıl gerileme? Bebeksi konuşma, parmak emme, dışkı kaçırma, altına yapma, biberon kullanmak isteme ya da emzik takmak isteme gibi davranışlar görülebiliyor. Bunun arkasında da kardeş dünyaya geldi, herkes ona hediye getirdi, herkes onunla çok ilgileniyor, benimle de ilgilenmeliler, ben de dikkat çekmeliyim, ne yapabilirim? Yeni strateji geliştirebilirim. Hmm, ben altıma kaçırırsam herkes benimle çok ilgilenir gibi bir strateji geliştirip bunu da yapabiliyor. Yani bu arka planda biyolojik bir şey mi var? Yoksa çevresel etkenlerden, hayatındaki değişimlerden dolayı mı bu ortaya çıkmış? Buna göre tedavi belirlenebilir.